Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere sessizlikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sessiz olursak nasıl mucizeleri kendimize çekebiliriz? Sessiz kalırsak daha güzel iç sesimize nasıl odaklanabiliriz? Bu konulardan bahsetmek istiyorum. Bütün mucizeler sessizlikte gelir arkadaşlar. Ee, biz ne kadar dinlemeyi bilirsek, kendimizi ne kadar çok sessiz tutmaya çalışırsak, sessiz tutmayı başarırsak o şekilde bütün mucizelerin kapılarını aralarız arkadaşlar. Yani bu her şey için geçerli. Ee, sürekli zihnimizde düşünceler gelip gidiyor. Yani onu kontrol edemiyoruz, zihnimizi kontrol edemiyoruz ama sürekli bir gürültü, sürekli bir gürültü. Bu gürültüde e, kesinlikle iç sesimizi duyamayız arkadaşlar. Yani iç sesimiz bize neler söylemek istiyor? Kalbimizden gelen sesleri, kalbimizden gelen hisleri hissedemeyiz. O yüzden o beynimizi, zihnimizi biraz sakinleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de e, dediğim gibi meditasyonun çok faydası oluyor. Meditasyon yaptığımız zaman zihnimiz sakinleşiyor, dinginleşiyor. Zihnimizi kontrol edebilmemiz bir nebze de olsa mümkün oluyor. Bunun için meditasyon gerçekten faydalı oluyor arkadaşlar. Zihnimizi kontrol edebildiğimizde, sessiz bir e, sessizlik, biraz daha sessizlik sağlayabildiğimizde daha çok e, pozitif olana yönelebiliyoruz. Daha çok e, bize iyi gelecek şeyleri hissedebiliyoruz, e, duyabiliyoruz. Neyi e, ihtiyacımız varsa onları daha net duyabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden zihnimizi sakinleştirirsek içimizden gelen sesleri daha net duyabiliriz. O yüzden zihin sakinliği, zihnin sessizliği e, çok önemli. Bu hislerimiz için de geçerli. Hislerimiz de çok karmaşık oluyor. Duygularımız mesela. Sürekli bir duygu, duygu karmaşasındayız. Duygularımızı yönetemiyoruz. Ee, öfkeleniyoruz, sinirleniyoruz, kıskanıyoruz. Mesela üzülüyoruz. Ee, çok fazla heyecanlanıyoruz, kaygılanıyoruz, korkuyoruz. Bunları da kontrol edemediğimizde, buna da bir sakinlik, sessizlik e, yaratamadığımızda inanın bu da bizi çok yoruyor. Yani oradan oraya savruluyoruz. Sabit bir şekilde istediğimiz doğrultuda ilerleme kat edemiyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar duygularımızı da sakinleştirirsek, onları da böyle e, nötrleyebilirsek, yani çok fazla aşırı tepkiler vermeden nötr noktasına ne kadar daha yakın olursak o kadar çok kendimiz adına daha faydalı girişimlerde bulunabiliriz. Kendimiz için daha iyi şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Bunları fark edebiliriz, bunları görebiliriz. O yüzden duygularımızı da e, yani kontrol edebilmek, onlara da sakinlik, yani o konularda da böyle nötr olabilmek gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu iletişimde de böyle. Sakinlik, sessizlik, karşımızdakini e, sadece konuşmak için mi dinliyoruz, sıra mı bekliyoruz, yoksa karşımızdakini gerçekten dinliyor muyuz? Karşımızdaki insanla iletişim halindeyken onun ne demek istediğine mi odaklanıyoruz? Yoksa sadece onun konuşması bitsin, sonra biz devreye girelim, aynı şekilde biz devam edelim, hemen kendimizi anlatalım, kendimizi söyleyelim ama sürekli bir laf kalabalığıyla, sürekli bir e, Yani laf cümbüşüyle kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Sürekli haklı çıkmaya çalışıyoruz. O kadar çok konuşuyoruz ki, o kadar çok konuşuyoruz. Karşımızdakini dinlemeye fırsatımız kalmıyor. Karşımızdakini anlamaya fırsatımız kalmıyor. Biraz dinlemeyi öğrenirsek, biraz sessiz kalırsak karşımızdakinin de ne demek istediğini daha iyi anlayabiliriz. Onu anladığımızı ona hissettirebiliriz. Yani bu anlaşılabilmek gerçekten çok önemli. Bu konuyla da ilgili bir video çekmiştim, anlaşılabilmek diye. Bir insanın sizi anlaması, karşınızdaki insanın sizi anlaması o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Yani ben varım, ben seni görüyorum, seni tanıyorum, seni e, ne demek istediğini anlıyorum, senin duygularını hissediyorum. O şekilde yani ona o, o mesajı vermiş oluyoruz dinlediğimizde, gerçekten dinlediğimizde, ne demek istediğini dinlediğimizde. O yüzden biraz daha böyle sessiz olup karşımızdakinin sözlerine odaklandığımızda, karşımızdakinin bize ne anlatmak istediğine odaklandığımızda ve bunu da ona hissettirdiğimizde zaten ne kadar hani e, yapmaya çalışırsak da, hani rol yapmaya çalışsak da bu bu şekilde bir şekilde belli olur arkadaşlar. Yani onu içten olarak, samimi olarak dinlediğimizde, sessiz kaldığımızda iletişimimiz de güçlenir, iletişimlerimiz de güçlenir. Yani bu konuda da mesela biraz da dikkatli olursak çok daha iyi olur. İletişimler açısından konuşamadım. <laughs> Daha iyi olur. O şekilde yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Kendimiz de sessiz mesela duralım. Bazı zamanlar öyle bir e, zamanlar oluyor ki, böyle öyle anlara geliyor ki yani hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, hiç konuşmak istemiyorsunuz. Ben mesela hiç canım konuşmak istemiyor. Kendimi mesela e, iz, izlemek istemiyorum. Mesela istediğim videolar seyretmiyorum, seyretmek istemiyorum. Yani kitap okumak istemiyorum. Sadece sessizlik, sadece sessiz bir ortam. E, televizyon seyretmiyorum mesela. Yani böyle kendimle baş başa o sessizliği, o dinginliği hissetmek istiyorum mesela. O kadar iyi geliyor ki insana. Onu dinledikçe, kendinizi dinledikçe yani belli bir süre sonra zaten ona insan ihtiyacı olduğunu hissediyor. Yani onu yaşamak istiyor. O zamanı kendine ayırmak istiyor. O sessizlikte durduğunuzda mesela doğal bir ortamda, doğal olan zaten her şey çok güzeldir. Enerji doludur, yaşam enerjisi çok boldur. Ee, bir deniz kenarına gittiğinizde o dalgaların sesine odaklandığınızda, ee, ne bileyim kuşların sesi, bahar şimdi mesela her yer çok güzel, yemyeşil çiçekler, böyle otlar, her taraf çok güzel. Bir doğaya çıktığınızda o çiçeklerin içinde, o yeşilliklerin içinde yürüyüş yaptığınızda, fırsat buldukça mesela ben çıkıyorum, hemen çıkarıyorum ayakkabılarımı. Ee, o toprağa mesela, o yeşilliklere, o çimlere, o hissediyorsunuz ya, basıyorsunuz böyle, o sizin bütün negatif enerjinizi, bütün e, olumsuz duygularınızı, böyle hislerinizi sanki böyle o toprağın, o e, yeşilliklerin böyle çektiğini hissediyorsunuz. Ayaklarınızın altında böyle karıncalanmaları, o boşalmayı, yani o negatiflerin arınmayı hissediyor, hissedebiliyorsunuz.
Ee, bir gıdıklanma hissi gibi böyle bir çok güzel bir çok rahatlama oluyor mesela. Bunu yapın fırsat buldukça. Gidin bir ağaca mesela dokunun, ağaca sar, onun hissedin yani onun yapraklarının sesini böyle, onun yapraklarının hışırtısını, onu hissetmeye çalışın. Kuşların sesini dinleyin. Yani siz sessiz oldukça doğa sizinle konuşmaya başlıyor arkadaşlar. Her şey sizinle konuşmaya başlıyor. Yani duygularınız, hisleriniz, e, düşünceleriniz, zihniniz, yani ne kadar sessiz ve sakin kalırsanız bu sefer duymaya başlıyorsunuz. Duydukça da e, anlıyorsunuz, hissediyorsunuz bazı şeyleri, böyle mucizelerin kapısı açılıyor arkadaşlar. Sizin için neyse daha iyi olan onu hissediyorsunuz, onu daha net duyabiliyorsunuz. O yüzden sessizlik gerçekten çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi ister iletişim olsun, kişilerle olan, insanlarla olan iletişimde, kendimizle olan iletişimimizde, ilk en önemlisi de o zaten, kendimizle olan iletişimimiz, doğayla olan iletişimimiz, sevdiklerimizle olan iletişimimiz. Ne kadar daha sessiz ve sakin olursak inanın çok daha iyi duyabiliriz bize ne anlatmak istiyor. O kişiler, o e, ortam, o doğa, yani biz kendimize ne anlatmak istiyoruz. Bunları çok daha net, çok daha rahat duyabiliriz arkadaşlar. O yüzden sessizliğe önem verelim. Daha sakin, daha sessiz olalım. Bakalım neler söyleyecek, o sessizlik, sessizlikte neler gelecek, neler bulacak bizi, nasıl mucizelerle karşılaşacağız. Akışına bırakıp doğal bir şekilde sessiz kalalım arkadaşlar. Gerçekten bütün mucizelerin kapısı aralanacak böylece. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.